Karantina günlerinde evcil hayvan satışında artış oldu. Sadece kedi köpek değil, papağan, akvaryum balıkları satışında da yükselme görüldü. Esnaf Volkan Tuna, işlerinin diğer esnaf grubundan daha iyi olduğunu vurguladı.
İnsanlar hani evde şurada bir akvaryum vardı deyip de çıkartıp amatör olarak tekrardan geriye dönenler oldu. Açık olduğu günler hani çok bir iş yok, potansiyel yok ama gene de az da olsa bir iş oluyor. İnsanlar hayvanlara evde daha çok kedi köpek daha çoktu bakanlar. Şimdi balık da bakmaya başladılar. Yani oluyor, olmuyor değil. Güzel.
Virüsle alakalı bir sıkıntılar yaşıyor musunuz? Neler bunlar?
Virüsle alakalı sıkıntı, yani mesela berberler vesaire, lokantalar hepsi kapalı şu anda. Adamlar evlerine ekmek götüremiyorlar.
Evet.
Bizim en azından açık bir şeyler az da olsa karınca kararınca evimize ekmek götürebiliyoruz. O bizim için iyi. Yani güzel. İnşallah bir an önce biter.